gitmekte zorlanıyorum. Duvarı tutar mısın? Mehmet abi arkadan destek ver bize. Arka, arkada sadece güven desteği tamam, ver bize. Tamam. Şimdi bırak duvarı abi. Duvarı her şekilde tutabileceğini biliyorsun. Bırak. Süper. Bırak abi. Duvara dokunmadan yürümeye çalış. Ben öndeyim Mehmet abi arkada. Bırak. Duvara dokunmadan yürü. Sadece duvara dokunabileceğini bilmen yeterli. Devam et şimdi. At bir adım. Dokunma, dokunma. Atmadan, bak oraya dokunmadan gelebilirsin. Ben inanıyorum buna. Süper. Hah, oh. <laughs> bir <gülüyor> ya, daha. En önemli. Hay maşallah. Ooo. Hadi bir daha. Ağlatacağım <laughs> seni. Gel, düşmesin. Gel, gel. Naz yapıyorsun bana. Süpersin. Ağzım <laughs> Acele yok tabii evet. ki. Bunu bunu her gün yapacağım. Evet evet. Gel. Hı, dur bakalım. Bu... Gel. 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 Ben buradayım. Gel. Oo, gel. Gel. Oo, gel. Gel abi gel. Harika. Aman yarabbim. Gel. mü? Gel. Ben inanıyorum gelebileceğine. Gel. Bırak abi. Heh. Benim inancım için yürü ya benim inancım için yürü. Gel. Gel abi. <laughs> gel. Harika. Abi gel. Artık Allah. bana bir deşi bir yerde takarsın. Allah'ım <laughs> süper. <gülüyor> <gülüyor> Allah, <Marika. gülüyor> <laughs> Allah harika. Ben deşi bir yerde mi isterim? Harika ya. Senin. Şuna bak. Gel. <laughs> ben geleceğini biliyorum. Ben buradayım. Yavaş yavaş. Adımın dinlene dinlene. Acele yok. Hiç acele yok. Hiç acele yok. Duvarlar burada. Duvar gibi ben varım. Gel.